Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator kal Türkiye'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar Cargo Simulator'dayız ve e, neredeyiz? Karabük'teyiz galiba en son. Biraz bir ses kısalım. <clears throat> Şimdi bir dakika. Şu içeri. <laughs> Karabük'te miyiz? Safranbolu'da mıyız? Tam emin değilim. Bir dakika. Ee, şöyle şey yapalım. Bakalım yük alalım. Safranbolu demişiz. Okey. Artvin'e, Diyarbakır, Kars. Çok uzak lan. Ya nereye alacağız? Oo, bunlar çok uzak ya. Bunlar çok uzak. Ee, bir dakika. Şöyle bir buraya gidelim. Okey diyelim. <clears throat> Şimdi e, oraya gidelim ilk önce bir. Çünkü gerçekten arkadaşlar yük yok. Burada güzel bir yük ve de uzun yük var. Neyse. Evet arkadaşlar şu anda Bartın'a doğru yola çıkıyoruz galiba, <laughs> memleketime doğru. E, neyse. Şimdi videonun başında yine her zamanki gibi hatırlatma yapayım. Ee, şu anki video itibariyle arkadaşlar dokuz yüz yirmi dört kişiyiz ve <clears throat> yani ee, yetmiş altı kişi son. <clears throat> Son yetmiş altı kişi arkadaşlar artık dediğim gibi yani daha e, yılbaşına iki yıl <laughs> şey, iki yıl var nereye? iki ay var. Bence iki ayda yetmiş altı kişi abone olur gibime geliyor ve biz bin kişi oluruz artık, dört rakamlıya geçeriz diye ümit ediyorum. Artık gerçekten bin, bin kişi olmak istiyorum. Tabi sadece bin kişi değil, bin abone, sonra işte beş bin, on bin, elli bin, yüz bin diye devam eder. Ama tabii dediğim gibi ilk önce şöyle dört rakamlı bir e, bin aboneye ulaşalım. Sonra işte beş beş sayılara ulaşırız. İnşallah. Şimdi benim buradaki ofisim gitti. Yani garajım. <clears throat> Bu arada ben artık bir tır değiştirmek istiyorum ya. Her kaç aydan beri bu tırlayım. Artık tırımı değiştirmek istiyorum. Bakalım nasıl yapacağım. Ya İstanbul'a kadar gitmem lazım. Ya burada tırım olsa giderim ama tırım yok burada. Allah şey garajımda tırım ya. Garajım olsa ışınlanabiliyor mu? Garajım yok. Arkadaşlar oyunda eğer ki şöyle hani bir milyon, bir milyon iki yüz bin gibi bir e, fiyatta garaj olan varsa garaj söyleyin, nerede olursa olsun alacağım. Doğuda olsun, batıda olsun, nerede olursa olsun alacağım. Ama tabii <laughs> bir milyon, bir milyon iki yüz bin gibi bir şey olsun. Çok da pahalı olmasın yani. Yap, yaparım yapması iki milyon da yaparım ama yani yedi yirmi dört oynamam lazım, o da <laughs> biraz zor olur yani açıkçası. Ya zaten çok bir şey kazanmıyoruz yani biz. Biz kazanmıyoruz yani. <laughs> Bakın şimdi abi iyi benzinim varmış. dokuz yüz otuz bin lira. Hadi iki yüz bin liralık yük alsam bir milyon yüz otuz bin. Neyse bakacağız. Dediğim gibi varsa yorumlara yazabilirsiniz abi şu garajı abi diye. Bir dakika. Ay dur dur dur. Ya Allah'tan kötü bir reklam çıkmıyor. Ha şimdi bu garajı git. Ha. Renault, şey hmm, Renault Mercedes Lord iki bin yirmi beş diyor. Benim altımdaki ne? Şey değil mi? Ya benim aslında bir Volvo falan alasım var da. Volvo mu alsam, Man mı alsam onu bilemiyorum işte. <clears throat> Bir tır alasım var. Yeni bir tır alasım var aslında ama. Bilmiyorum. Kardeşim önüne baksana ya. Hata bendeydi bu arada. Neyse. Oyunda hatalı ben değilim. Oyunda her zaman ben haklıyım. Tabii ki de arkadaşlar gerçekten böyle şeyler yapmayın. Biz hani oyun diye eğlencesini yapıyoruz tabii ki de ama gerçekten yapmayın tabii ki de. Trafik kurallarına uyalım. Yani benim yaptığım tabii ki şu anda bir iyi trafik kuralı ihlali ama olsun. <clears throat> İnşallah buradan güzel bir yük buluruz ya. Şöyle.
Valla bakacağız. Evet arkadaşlar. Artık az bir yolumuz kaldı. Bu arada benim param belki de yeter. <clears throat> Yeter. Bilmiyorum, alsak mı? Bir dahaki bölümde mi alsak? Yorumda yazın arkadaşlar. Ara, tır alayım mı? Yani tır alayım mı? Yeni bir tır. Ne diyorsunuz? Yoksa Mercedes'e mi döneyim? Yorumlarda bunu belirtin harbiden. <clears throat> Of, of, bir dakika. Ah be, yetişemedim. Geri alacaktım da cezayı alamadım. <laughs> Yetişemedim. Neyse. Bir, bir anda çok hızlandık ya. Niye duramadık biz oradan, onu anlamadım. Ben gaza mı bastım yoksa fren yerine? Neyse, videoda bakacağım ben. Şöyle basmadım mı ya ben, niye öyle bir şey? Bir anda hızlandık arabayla birlikte duvara girdik, şeye girdik ben orada. Onu anlamadım niye öyle bir şey oldu. Hmm, iki milyon üç yüz beş bin lira. Güzel para aslında. Para yok ya. Fakiriz işte. <laughs> Diyormuş. Ama giremiyormuş tamam. E bizi niye buraya aldı lan bu oyun? Yani buraya niye sokuyor illa? Burası önceden benimdi işte. E bir dakika. Biz şimdi bir dakika ya biz bir dakika. Ya hep kafam karıştı, dur. Şey arıyorum ya. Gar- Hı, orada. Ben galiba gaza basmışım harbiden bakın çünkü hemen duruyor bak. Bilmiyorum. Ama neyse ya. Of, yedik cezayı, boş ver.
Ben sinyalimi verdim, arkadaki düşünsün. Yaptığım hataya bak ya arkadaş. Üf. İzmit var. Kocaeli'ne diyelim. Yok. Ona bakabilirim gerçi. Bir dakika, kaç kilometre? üç yüz altmış altı. Buna gidebilirim. Çünkü oradan İstanbul'a, İstanbul'a giderim olmadı. İstanbul'dan şey alırım. Ee, tamam bunu geç Iğdır'ı. Alanya'ya geç. Ereğli yüz yirmi sekiz kilometre aslında. Ya bunu da alabilirim ama parası az. Gerçi ama kilometresi az gerçi. Akçaabat, Soma, Vezirköprü, Bolu şey yazıyor, Çaycuma. Bir dakika, kırk üçe on üç milyar veriyor. Hmm. Çaycuma'ya. Buna on üç milyar veriyor. Ereğli'ye ne kadar veriyordum? kırk yedi miydi? Nerede? Heh. Aynen. kırk yedi yedi yüz seksen dört yüz yirmi sekiz. Al bunu ya. Olmadı oradan başka İstanbul'a gideriz veyahut da bir şeyler yaparız. <laughs> Yanlış yüke girdik. Aslında arkadaşlar Truck Simulator'da keşke böyle olsa var ya. Gerçekten de. Hani bizi bir garaja soksun mesela oyunda. Buradaki istediklerini al desen de aynı. Yok iki saat onun şeysini bekle falan filan. Çok uzun yani. Neyse. Evet hadi gidiyoruz. Şöyle heh, açalım. Ereğli yüz yirmi yedi kilometre. Hiç param kesilmeden devam etsem bir milyar daha dokuz yüz otuz, dokuz yüz otuz, kırk altı daha yetmiş altı, dokuz yüz yetmiş altı milyar oluyor. Hiç param kesilmeden.
Hmm. dokuz yüz yetmiş altı, dokuz yüz yetmiş yedi hani küsuratı da var. Yani hiç param kesilmesi dedim. dokuz yüz yetmiş yedi. Yani o yirmi üç milyar kalıyor bir milyona. Değil mi? Hmm. Evet. Ya Volvo ne kadar bilmiyorum gerçekten. Biz ne taşıyoruz? Ha, inşaat malzemesi. Okey. Muhtemelen kum falan da yani bundan ne taşınır ki? Yani kum, çimento falan taşınır en fazla. Evet. Yani şu olay çok güzel. Bayraklar orada sallanması falan. Olay güzel. Bir dakika. Burada Volvo var mı bakacağım. Ya arkadaşlar hiç beklemediğim bir anda hiç şey geldim. Reklam girdi araya. Bu da var bende. Maz. Volvo iki bin. Ha. Yok lan iki milyon, iki buçuk milyon Volvo yok. Volvo mu? Evet. Yok yok yok. Mercedes. Tırı satarsam, yani okey basarsam bir milyon sekiz yüz bine çekicimi satıyorum. Paramı da ekliyorum. Bunu, bu tırı alıyorum. elli üç milyarda kalıyor. Yok yok. E, iptal abi. Yok iki buçuk milyona iki buçuk milyona onu alacağımı iki üç yüz yani gerçi iki üç yüz biriktir, <laughs> iki yüz milyar daha biriktir de yani ama bu tırı satmam yani bu tır. Tamam o zaman İstanbul'a gidiyoruz yani. Arkadaşlar tır iptal. Yazmayın sakın yorumlara tır alın diye. Alamam. Param yok. Neyse. İstanbul'a gidelim. Mercedes falan biz. Biraz onu kullanalım. Sonra bir daha gideriz bunu alırız. <laughs> Bir daha, ya da diğerini alırız falan. Yok lan diğerini alamıyoruz. Diğeri çok kötü. Yani şey yavaş. <laughs> İnanmıyorum ya. Of ya. Lan dön ya.
La oğlum bugün <laughs> dört deniyoruz. <clears throat> Evet. Bu arada arkadaşlar şaka yaptım harbiden. Ee, para biriktirelim. Tamam mı? Para biriktirelim harbiden. Ben gerekirse gece gündüz oynayayım. Paramı biriktireyim. Ama ee, ne diyeceğim onu? Ee, harbiden diyorum arkadaşlar, para biriktireyim. Gerçekten de bunu için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Yani yap, çalışırım en azından. Ama ee, garaj mı alayım? Yani Bartın garajı olur mu, ne bileyim işte bir hani bir garaj alayım mı? Yoksa ee, ne diyorlar? Yeni Vol- Volvo mu alayım? Yani tır mı alayım? Yorumlarda belirtin, gerçekten yapacağım ya bu arada. Hani tır alın derseniz tır alacağım ya gerçekten o kadar. Ha, ya da ikisini yazarsınız artık, bakacağız hangisini daha çok yazıldıysa veyahut da beğenildiyse onu alacağız, yapacağız yani. Bekliyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar gerçekten de. Kaç para olmuş mazot? Vay be, yirmi beş lira. Bu oyuna zam geldiğinde yirmi beş liraydı harbiden de. Şimdi elli lira mı? elli bir lira mı ne herhalde. Yani inşallah oyuna bir daha zam gelmez. Yoksa benim bu, bu kaç? O zaman ben kazandığımın yarısını zaten, yani yük başına kazandığımın yarısını zaten şeye veririm. Mazota veririm yani. Öyle bir şeyde. <clears throat> Ya arkadaşlar aslında benim şöyle bir şey yapasım var ama yok bunda öyle bir şey. Mesela İstanbul'a gideceğim veyahut da Çanakkale'ye ya da Edirne'ye, tam sınıra. Oradan mesela şimdi açacağım ama <laughs> haritayı.
Evet mesela arkadaşlar bizim sınırımız neresi? Edirne şurası. Burada mesela şöyle bir dakika geriye gel. Dur şöyle en sınır Şemdinli'ye. Şuraya şu iki arasına bir yük bulabilsem taşıyacağım ama yok işte. Yani Edirne'den öyle bir yük yok. Hani Şemdinli'ye bir yük yok yani. Ya oraya bulmamız için işte Şırnak'a Van'a falan gitmemiz lazım. Yani olmuyor. Bugün bu kapı niye böyle ya?
Sağa dönün.
Ha, gaza basıyormuş ben demin gördüm. Vallahi demin gördüm. Gaza basıyormuş ben harbiden de. Biraz şeylik ya, parmaklı parmaklarım yoruldu. Gaza bas bas bas. <clears throat> Ben sadece yön vereceğim. Ya tam sırasıyla. Dayı görmüyor mu, dörtlü yaktık. Kaç şurada. Nerede ki lastik lan? Abi lastik yok. Ha. Dur şuradan gidelim. Gidemiyorum. Gidemiyorum. Ya of. <laughs> Tam öyle bir pozisyon şeyde bıraktık ki tırımızı.
Vay be, tam kamyoncu güzel. Elimizden her iş geliyor. Lan geri zekalı. Ya. Affedersiniz arkadaşlar ama yani hani Geliyor arkamdan. Sola geçeyim de gitsin şu. Geç, geç. Aptal ya. Son otuz altı kilometre. Hadi bakalım. Evet. Neye vurdum lan? Kusura bakmayın arkadaşlar, gözlerim kapanıyor. O yüzden bir yerlere vurup duruyoruz şu anda. Zaten son yirmi beş kilometre kalmış. Oo, yirmi beş dakika olmuş lan. Neyse zaten daha şey yapmayacağım ya. Daha e, yük al, yani alsam da size izletmeyeceğim, video çekmeyeceğim ona. Yani muhtemelen ben belki videodan sonra giderim. Veyahut da gitmem. Alırım, hazır durur öyle elimde. Öyle yani. Buraya baksak mı diyeceğim de burada da aynı ya. Ben man göremedim. Manı bulabilsem belki manı ucuzdur diyeceğim de. Gerçi mas vardı ama o, o da güzel değil ya. Yani.
Ablam dikkat et. Düz devam edelim de yani. Bugün uykum geliyor. Evet arkadaşlar. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.